Karşınızda okyanusun en küçük ama en tehlikeli boksörü, mantis karidesi. Bu minik canlının yumrukları o kadar güçlü ki, adeta bir kurşun gibi hedefine ulaşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Vurduğunda akvaryum camını bile tek seferde paramparça edebilir. Hatta vuruşu o kadar hızlı ki, etrafındaki suyu anında kaynatıyor ve küçük bir patlama yaratıyor. Bilim insanları bu olaya kavitasyon diyor. Yani su anlık olarak buharlaşıp patlıyor. Ama durun, hepsi bu değil. Mantis karidesinin gözleri, hayvanlar aleminin en gelişmiş gözlerinden biridir. Biz insanlar sadece üç ana rengi görürken, bu arkadaşımız tam on altı farklı renk kanalını algılayabiliyor. Ultraviyole ışınları, kızılötesi ışınları, hatta polarize ışığı bile görebiliyor. Kısacası, hem atom bombası gibi yumrukları olan hem de süper kahraman gibi gören, gerçek bir okyanus harikası. Mantis karidesi hakkında daha fazlasını öğrenmek isterseniz yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.